İyi günler değerli ziyaretçilerimiz. Burası Mavişehir Mahallesi, Didim. Bu gördüğümüz alan Mavişehir'in ortada olan alanını temsil ediyor. Şöyle dönersem bu tarafı da Mavişehir'dir. Şöyle burası beş yıldızlı Büyük Anadolu Otel. Önünde mükemmel plajı var. Huzur sitesi. Önünde mükemmel plajı var. Şöyle dönelim. Bu alan botanik park olacak olan alan. Dönelim. Burası Denizli Öğretmenler sitesi. dört yüz elli civarında tekli dubleks ev var. Birçoğu çamın içinde görülmüyor. Çamlar oldukça büyümüştür. Şöyle e, burası da bizim evimizin olduğu bölge. Şurada hemen karşıda gördüğümüz asfalt yol. Bu asfalt yoldan yolumuz iner. Şöyle döne, döneceğim. Binamızın önüne direkt yolumuz iner. Plaja da şeyimiz vardır. Binamız bu e, görünen büyük beyaz binadır. Plaja elli metredir. Mükemmel bir doğası vardır etrafta. Özel plajı vardır oranın. Çok güzel ve kalite bir sosyal aktivitesi vardır denizin içine doğru sarkan. Ee, müthiş doğa içinde güzel bir yerdir burası. Burada yirmi daire yaptım. Bunun altı tanesi dubleks, on dört tanesi dairedir. Dubleksler yalıda oturur gibi direkt denize bakıyor ve denizin kenarındaki plajda ve çocuk parkında çocuğunuzu kontrol edebileceğiniz bir pozisyonda. Binamız üç katlıdır, asansörlüdür. Dublekslere rahatlıkla asansörle çıkılır. Asansörün bitişiğine kadar aracımız gelir. Böyle bir yer burası. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.
Burası da binamızın karşısındaki denizin içinde bulunan çocuk parkının falan bulunduğu arka taraf. Şöyle oraya doğru biraz geçelim. Burası en burunda. Buradan döndüğümüzde burası restoran, kafe, bar şeklinde kullanılan bir yer. Şöyle bu tarafta W C'ler var. Bu tarafta market var, fırın var, restoran var, kafeterya var. Şöyle gelip buraya oturduğumuzda binamız karşımıza geliyor. Şu anda görüyoruz binamızı.
Bunu içine koyacağım canım.
Binamız böyle önünde bir villa var. Full denizi görüyor. Biz buradan orayı görebildiğimize göre onlar da denizi rahatlıkla görüyor.
Sönmez, kış nasıl geçti Denizli'de?
Burada yemek yerken
Yağmadı değil mi?
şöyle suya doğru eğiliyorum.
Ay dağlara şeylere köylere yağdı da yine girdi ben. Kendiler girdi.
Balıkları görebiliyorsunuz.
Ben de olmuyor ama ya.
Oğlanlar nerede? İşlerinde mi?
Çalışıyor ama.
Mustafa nerede?
Mustafa, Mustafa nereye gideceğim ben diyor. He?
Değil mi?
İngiltere'ye gitti geldi. O ben de Tabii başta geçeceğim diyor. Ben de olmaz diyor. Uğraşıyor.
Nereye geçti?
Tabii başta geçsem ben diyor. İngiltere olarak çalışacağım diyor. Ben de olmaz diyor. Evvela bir daha bir yerde sen bir yeteci tek tekrar gelmişler.
Evet.
Evvel bir yere girsin. Çok atıyor.
Ee, olmaz diyor.
Yerimiz
Öyle oldu böyle oldu.
Başkasının yerde çalışacaksın diyor.
çok güzel.
Seni bölecekler, çevirecekler, aklın başına gelecek. Ondan sonra öyle hemen gelecek patron yatırım anlamı yok abi diyor. Olmaz diyor. Ya dedi sen diyor, biçim diyor. Bu ben kaç senedir diyor, elli sene, otuz diyor. yirmi sekiz sene mi, yirmi iki sene mi okudum ben dedi ya. Bundan ben de açık açık ne verdik deneyeceksin. Öyledir abi diyor.
Okul geri söylesin değil.
Ee, öyle maaşı verirse vereceğim bir bakacağım diyor falan
Şubat ayının on altısı bugün.
yirmi iki sene bir okuyor.
Sen şöyle alacak ondan sonra aklın başına gelecek.
Ve böyle güzel bir havası ve şey, seyri var buranın.
Kız bitirecek bu sene.
Çok güzel, dinlendirici bir ahenk var burada. Deniz uyuyor harbi, harbi söylemek gerekirse.
Evet, güzel.
Biz biraz uçtayız. Dolayısıyla hafif taş görünebilir içeride. Ama plajımızda kesinlikle taş yoktur.
Mehmet gitti mi birinde?
Plajımız bu taraf.
Almanya mı gitti?
Sarıkum bu taraf.
Hani gitmeyeceğim diyordu ya.
Binamızın olduğu tarafta Denizli Öğretmenler Plajı'dır.
Ama yaptı bu. Hiçbir yerde yok.
Torun diyor.
Yok, yok, yok yok galiba.
Nerede?
Kalede okuyor. Kalede okuyor. Üniversite okuyor.
Üniversiteye mi girdi? Lise mi? He?
Üniversiteye gidiyor ya.
Yani üniversite gitmesi lazım belki de.
Böyle böyle orada, böyle, böyle var.
Bu tarafında da mükemmel bir plaj var. Diğer resimlerde de göreceksiniz. Şöyle bu kış dönemi şu an biraz bakımsız. Fakat ipek gibi bir plajdır.
Şu karşı gördüğümüz burunun arkasında da mükemmel bir plaj vardır. Şöyle. Buralarda Ekim-Kasım ayında bir yaprak geliyor. Bu yaprak plaj sezonunda temizleniyor. Başka hiçbir şey olmuyor. Gayet güzel ve temiz bir plaj. Şöyle binamız yine buradan görünüyor. Herkese iyi günler diliyorum. Ziyaretlerinizi bekleriz. Bize sormadan Didim'de konut almanızı tavsiye etmem. En güzel noktalar, en güzel yerler bizde var. w w w nokta gesaj nokta com nokta t r w w w nokta didimde yapı nokta com. İyi günler diliyorum. Güray Sak benim adım.